Evet. Neymiş bakalım? Team Elraenn'in oynadığı The Forest animasyonunu yıllardır izliyordunuz. Artık yapmanın zamanı geldi diye düşündük. Fakat bütün o eğlenceli zamanları tek videoya sığdırmak mümkün olmadığından dizi şeklinde ara ara yapacağız ve böylelikle daha fazla izlenmeye kazanacağız. Bu da serinin ilk giriş videosu olsun, ön sevişme gibi düşünün. Kuruk yerim lan seni. Ulan sen var ya uyanıksın ha. Ama bak işini iyi yapıyorsun ya. O yüzden saygım sonsuz. Müthiş yapıyor çünkü. Forest özlendi. Yenisi çıksın oynayacağız oğlum. Bakayım ne yapmış. Evet arkadaşlar yanımda. Bu kim? Bu kimdi ya? Oğluşum. <laughs>
Uçak değişmiş ha, uçak böyle değil.
Evet evet.
Allahümme.
Aa, türbülansa girdik.
Bak görüyorum, oturuyorlar orada.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Tuğkan düşüyoruz.
Oy.
Tutunun, sıkı tutunun.
Aa, kordu uçtu.
Oksijen maskesi götüme girdi.
<laughs>
Dur ben de sandım da efekt olsun.
Büyük troll yani. Seda Sayan'dan. Niye tek... Lan! <laughs> Amına koyayım bu tipler ne?
Bu ne lan?
Has siktir.
Niye?
Hepiniz eteklisiniz oğlum.
Ha, ben kadını kestim.
Aa!
Onun üstünde kıyafeti giydim.
Ha kıyam. <laughs> Ya siktir ya.
Allah belanı versin ya.
Abi bu.
Abi inanılmazız ya.
Ben bu arada daha fazla vakit geçiremem.
Anladım.
Beskok bebeğim çok tatlısın ya.
Oğlum bir tişört bulalım, ben böyle gezmem.
<laughs> Lan Beskok.
Beskok daha dakika birden odununu almış çalışıyor. Güçlü olan değil adapte olan hayatta kalır. Mustafa Sandal.
Sana
Oğlum ölü donuyorum ben, donuyorum beyler, gelin ateş başına ya.
Ateşi ateşi ateşi.
Tamam, ateşin başına gel.
Sabah gidelim abi bence de.
O zaman ateşin başında birisi korkulu bir hikaye anlatsın.
Tamam ben anlatayım mı?
Evet.
Evet.
Bir gün hiç unutmuyorum.
Anlatsana baboli. Evet.
Eskişehir'de kamptayız.
Ha siktir.
Böyle evet 5 kişi oturuyoruz. Ateşi yakmışız. Neyse gece böyle 2 gibi 3 gibi dedik artık uyuyalım. Geçtik çadırlarımıza, uyuyoruz. Dışarıdan diye bir ses geliyor. Aynen ses tonu bu. Dışarı bir çıktık. Ay dikkat et lan, üf. Üf. Şimdi gel tamam.
Odun da vurun, odun da söndürün.
Amına! Ya. Buradan inmek sakıncalı. Aa su için su. İçilmiyor mu?
Aa içme.
Niye oğlum? Stafford içiyor her yerde.
Estağfurullah abi bize estağfurullah.
Ya ama içmeyin diyor.
Buradan iç, buradan. Buradan içiyorum bak.
Nerede?
Ben ettim.
Aa içiliyor. Temiz temiz.
Aa içiliyor lan.
Aa değil.
Değil mi?
Değil, içme. İçme.
<laughs> Ne oluyor abi?
Ah siktir.
Gavat ya. Piç kurusu. Orospu evladına bak. Göt veren.
Besko'yu çok zor böyle görürsünüz. Hatırladınız mı o anı? Chat'ten birine çok yükselmişti. Adamın bile sabrı taşmıştı ya. Al işte. Ne al işte, etmişsin ana bacı küfür. Bir böyle yerimi belli edeyim. Şuradan çıkarım ben.
Yeah!
Bulmaya çalış.
Oğlum seni kurtarmamız lazım. Buldun mu kıyıyı?
Abi yok, burada sadece taş dümdüz kayalıklar var.
Çıkarsın lan buradan. Gel gel. Tam şuradan çıkarsın bak.
Abi o zaman yolumuza ölümsüz devam ediyoruz.
Abi ki.
Sakatlandıysa vur da keselim onu.
Köpek balığına bak arkada.
Dur dur anladım, şurada köpek balığı mı geliyor?
Oğlum yalnız çok büyük modellemişler ya.
Lan! Lan!
Ah! Lan oğlum. Lan biri elimi tutsun bu amına kodum.
Dikkat et kafana.
<laughs> Bok geliyor. Ses az mı ya?
Hadi seri.
Geliyorlar bu arada.
Geliyorlar mı?
Haydi.
Oba. Gel gel.
Gel, toksik mi lan bunlar? Go go.
Yarrağımı yapmıyorlar. Isırdı beni.
Dalıyor.
Isırdı beni.
Lan alsanıza akıllarını şunların.
<laughs> Şerefsiz Kordi. Kampta dışarıda yatacağım dedikten sonra. Kaç! Kaç!
Hoca üstüyüm, gel beni al. Al beni lan. Al beni lan. Gel lan buraya.
<laughs> Reise bak. Aa, Mert yakalamış. Oğlum ne çabuk bitti ya. Dizi gibi izliyorduk ya.